Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdiden sağ olun, teşekkürler ve solo girdim tarla kuşuyla.
Hepsini ez ve geç.
Hadi bakalım beyler. Evet, şimdi bunu alalım.
Minyonlar doldu.
Blue buff'ımızı. Karşı ormanları basalım da buradan bakayım karşı orman kim?
Dikiş işi mi?
Seven'a.
Hiç benlik değil.
Vallahi seçim ekranlarında ben Fanny'yi kilitliyorum arkadaşlar. Pek bakmıyorum olan bitene, <laughs> açık söyleyeyim. Daha sonra da videoyla video programıyla uğraş, uğraşıyorum.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Ben bilgisayara bağladığım için bu mikrofon olayını vesaire. O yüzden çok bakamıyorum. En son görüyorum yani kim ne almış diye. Açık söylüyorum, garip değil mi? Evet evet. Evet, sıralı maçtayız fakat ben normalde ilk gün ya da ikinci gün Misty'ye çıkardım. Şu an hala efsane üçe falan çıktım arkadaşlar. Videodan videoya girdiğim için ve bu arada da ilk kanı takımım aldı. Burada Saber var. Hop güzel kardeşim, ilk kanı bana verdiğin için teşekkür ederim. Birazcık kilo almalısın. Dur koçum dur. Dur şimdi Saber'ın blue buff'ına da oynayacağız beyler.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Umarım orada da başarılı gideriz. Vallahi o zaman var ya Saber'a falan item çıkarsınız falan mecbur gerekmez yani. Anladınız mı? Hı? Şuradan o yüzden parçacıklarımızı çıkalım. Alabilirsek ne mutlu bize. Hadi bakalım bismillah. Koçum koçum aldım. La çok uçtuk la dur. <laughs> Şunu şunu. Sen ne ayaksın lan, daha burada mısın? <laughs> Allah'ım yarabbim ya, bu nasıl bir başlangıç. Neyse neyse güzel. Hadi gidelim buradan.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
İşte bu başlangıcı eğer ki devam ettiremezsek o da zaten bizim ayıbımız olur. Bu başlangıcı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki neticede çok önde başladık yani. O yüzden ayarı vereceğiz diye düşünüyorum rakibe. Ben veririm ama umarım takımım iyidir. Çünkü kötü geldiği zaman gerçekten artık son güncellemelerden sonra Mobile Legends'ı tek başına sıralı maçta taşıyamıyorsunuz arkadaşlar. Yeniliyorsunuz. Yeniliyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. Evet, alt tarafa bir müdahale bekliyoruz.
Senin yanında savaşacağım abi.
Blue buff'ım var zaten. Dur bakayım kardeşim.
Nerelerdesin? Ben buradayım.
Şu yengeci de alayım diye biraz bekledim de. İkisini de aldım bu arada. Bunu da. <laughs> Yengeci de sayarsak üçünüzü de aldım. Güzel güzel. Şimdi üst tarafta Turtle var.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Tamam, Saber burada yoksa ya ormanlarına kilitlendi kaldı. Ya bilmiyorum inme indi üzüntüden ya da Turtle'da. Turtle'da değil. Hmm. Evet, o zaman inme inmiş ormanda.
Yakın dövüş değil.
Başka bir açıklaması olamaz yani. Odette'i bu arada kaybettik arkadaşlar. Başımız sağ olsun. Üst tarafa gelirsem kim var kim yok kaybedecekler onlar da ama bakalım. Hepsi bekleyecek mi beni? X-Borg var şimdilik. Şöyle yaptım. Tamam. Kim var kim yok kaybedemezlermiş. Çünkü enerjim yetmedi. Yetmez yani şeye. Change'e. Ver bakalım bir de Midas. Bu Saber için. Midas ikinci tem. Yoksa Saber olmasaydı korkunç silah çıkardım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ha, zırhlı kahramanları yok ama korkunç silah bilmiyorum. Fanny'de ikinci tem olaraktan alışmaya başladım.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Niye bilmiyorum. Evet, Change. Saber da burada lan. Oğlum Saber. Ne yaksın lan biraderim.
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Pençem geliyor. Ölmeden başarabileceğiz mi? Aman Allah'ım kaç. <laughs> Başaramadık. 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 Dur oğlum. Dur, sakin ol. Sakin ol koçum.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Sakin ol.
Neyse, sıkıntı değil. Yine de T F'yi kaybetmedim. Bu esnada alt taraf T F'yi mükemmel bir şekilde kazandı ki kuleyi açtılar. Zaten arkadaşlar bizim takım, dur bakayım, güzel. Bizim takım görüyorum ki karşıya göre bir tık daha sanki ileri düzey. Ha? Ne dersiniz? Bana öyle geldi. Üst tarafta X-Borg bir tek bizi zorlayabilir. Belki, bilmiyorum. Hilda'ya karşılık çünkü hani Hilda'yı döver yani eğer bilinçliyse. Hilda. Turtle'da kimse var mı? Yok. Kalkanı var. Kalkanını aldın. Tamam. Saber da burada lan Hilda. Aldık ultisini bunun. Lan Hilda. Bu ne ayak Hilda la? Gel de anlat lan şuna bir. Derdi ne bununla? Sen o şeyi halledersin X-Borg artık. X-Borg'la aranızda halledin. Biz gerekeni yaptık da Change X-Borg'u kesti. Oğlum küçük artı da onlar izleyeceğim diye atamadım. Change bu arada genge hemen geldi arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok artık. Olsun olsun. Hadi lan Midas. Bit artık da. Biz de ona göre itemlerimizi çıkalım be. Franco öldü. Allah Allah. Change'e bak lan. Change oğlum sen birazcık fazla mı olmaya başladın? Bana mı öyle gelmeye başladı? He? Al şunu. Kaşınma. Kaşınma. Layla vurur ya. Şimdi ben buna ulti atarım. Keserim. Layla da beni keser. Hocam yani çıkacak enerji kalmaz. Pat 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 tararsa. Spork yukarıda görüş vermiyor. Turtle'a dalıyor olabilirler. La halat nasıl gelmedi o duvara? Evet. Ama bu normal nerede? Ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol lan. Saldır saldır attı sanırım Angela. Oğlum hocam. Alo. Manyak lan bu. Oğlum Hilda. Al. <laughs> Allah Allah. Ben öldüm de sen de öleceksin yani. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Vallahi bunlar benim de psikolojimi bozdu ha. Hilda görseydi o sorun o kadar sorun olmazdı ya. Ben ölmezdim, X-Borg ölürdü. Ama Hilda'ya baktım iyi yönetiyor. Ne yapayım yani, kule içinde kestik onu da. Neyse, Allah'tan Blue buff'ımı almamıştım. Zaten Blue buff'ımı alsam o kadar rahat da takılmazdım ya boşa gider diye. Bir Turtle alamdık, başımıza gelene bak. Yalnız X-Borg beş üç. Yani takımını X-Borg taşıyor. Zaten X-Borg metada. Şimdi T F'ler birleştiği zaman o bize birazcık sorun yaratır. Takımıma yaratır daha doğrusu. Şunu ben bir alacağım artık yalnız. Şaka maka X-Borg'u yine. <laughs> Ya oğlum X-Borg. Gel ya gel bak, o kadar da bedava durma lan. Vallahi dayanamam. Bu, bu duruşuna dayanamam yani. Her şeye eyvallah. Kalkansızlığa da eyvallah ama şu anda hakikaten dayanamam yani. Olmaz. O zaman olmaz işte. O, o zaman sevimli duruyordun çünkü. Bu ne yapıyor lan? Nereye lan? Nereye gidiyoruz? Oo. Oo kardeşim. Kardeşim bir dur lan. Bir dur lan. Ha. Tamam, buna enerji yetmez. Artık turtle alabilir miyim şurayı itip? Ha?
Vallahi canım bir turtle çekiyor. Akıllara zarar.
Ben buradayım.
Aa, ama olmadı bak. Canım Blue Buff'ı daha çok çeker. Olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Birisi sevdiğim yemek, birisi en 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 sevdiğim yemek yani. Ben bunu seçeceğim tabii ki de. Dur kardeşim dur. Küçüğünü bırakalım bunu. Yani bunu da bana bırakırsın inşallah. <laughs> Korktum lan adam tarayacak diye. Evet tamam, aldık, sevdiğimizi aldık. Dur bakayım. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Temiz. Temiz diyecektim. Alevletti. Gel o zaman sen. La oğlum sen gel bari. Gelin. Neredesiniz? Toplanın. Bir alevle bana neler yaptılar. Çabuk lan. Enerjim yok. Alo. Kimse yok arkadaşlar. <laughs> Burada yalnızız. Çıkalım. Oğlum bir kişi alabildik ya. üçte üç atacağımız yerde var ya. Şu işte şu. Lan hay senin. Hay senin. Şu change bizi alevle dengesizliği etti be hocam. La oğlum üçte üç atacaktım ya. Ya üçte üç önemli değil de hepsini kesecektik lan. Enerjimiz talan oluyor. Benim bugün enerjim fazla mı gidiyor? Bana mı öyle geliyor? Bence bana öyle gelmiyor. Enerji bugün bir fazla gidiyor. Bazen böyle bir saçma olaylar gelebiliyor başımıza. Evet. Evet, evet, evet. Neyse. Tam biraz daha ciddileşelim. Rakibe dedik, he dedik, hu dedik, cu dedik, bu dedik. Rakip de bizi parça parça kesmeye başladı. Olmaz yani. Neyse şunu bağlayayım. Şimdi bu Blue'yu düzgün ve dikkatli kullanacağım. Bak üstte Saber ulti attım attı. Tamam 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 beyler. Artık antik zırhı yine de çıkalım. Ne olur ne olmaz. Ve artık bizim yerimiz orası. Geldim. Şimdi Layla hedef olsun. Bunu kestik. Tekrar geri çık yapabilirim ama yok yok sıkıntı. Tamam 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 çıkalım. Hiç zorlamaya gerek yok. Boş ver. Keseceğimizi kestik çıktık. Şurayı bitelim. Blue buff'ı çıkıyor Saber'ın. Ya ben antik zırh değil de alacakaranlık çıkmayı düşünüyorum ya. Vallahi evet evet. Antik çıkmayacağım. Alacakaranlık dursun. İyi olur. Ayarlı olur. Lord var artık. Saber buraya gelecek yalnız. Ben penceme atarım, bir şey diyeyim mi?
Konulmamalıdır.
Gelirse de gelsin, gelmezse de gelmesin. Bana ne? Evet. Saber burada o zaman. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Aynen öylesin kardeşim. Aynen kardeşim. Sen ne ayaksın diyeceğim de. Senin o kalkanın olmasa. İşte burada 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 bizim. La oğlum çıktı ya. Kime gitti la o? Xborg'a mı? <laughs> Lan ona atmış vallahi. Yapıştı o ama. Sıkıntı. Franco'ya yazık olacak herhalde. Ölmese iyi olurdu da. Öldü.
Benlik değil.
Dur hele bakayım lan. Xborg. Lan Xborg gel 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 koçum. Seni bırakır mıyım lan ben? Ha? Öl artık ama. Oo kardeş. Sana enerjim olmayacak. Tamam, yapacak bir şey yok. Üzerimde blue buff var ama şova gelmiyor ya. Vallahi bak üç beş halat atalım diyorsun da yetmiyor.
Yani şunu alalım.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Change'i kesersiniz herhalde. Kesemeyeceğiz değil mi? Kesemediler. Hmm. Çık çık Saber orada. Neyse şuradan yavaştan bir sinsice yaklaşımımızı yapalım. Saber'ın ultisi var. At lan şu Hilda'ya. Hilda'yı kesemez tabii ki de. Atarsa cahillik olur da.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Atsa da dalsak diye diyorum. Beyler Saber'ı bu tarafa çekebilir miyim?
Fazla ileri gittim.
Çekemiyorum. Bir daha deneme. Gel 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 gel. Çektim.
Nasıl dans edebileceğini
<laughs> Oh, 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 lan. <laughs> Onu nasıl keseceğiz? Onu kesemeyiz. Change'i kesersin. Hot. Güzel. Tamam. Son enerjim buydu. Güzel. Lord'a dalar mısınız? Lord'a toplanmanız lazım. Yardıma. Xborg ne yapıyor orada? Onu kesmeden bizim takımı getiremeyeceğiz anlaşılan. O ki de bunu nasıl keseceğiz?
Neredesiniz?
Ya şu sülüğünü çek lan. Yapıştı lan dengemiz. Allah Allah. <laughs> Şak.
Kanadım.
Gel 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 gel. Gel Leslie gel. Abi ben bu A D C'leri niye Lord'a getiremiyorum ya? He? Cidden fark ettiniz mi? Ne zamandır böyle takımı Lord'a getirttiremiyorum. Bak Saber Odette kesti.
Sürpriz bir saldırıya ne der?
Leslie gelmedi.
Outplay.
Ha, şimdi geleceksin de <laughs> canın kalmadı ha. Ölmedin yani. Beni öldürsün zannettim orada. Neyse gel hadi gel. Uzaktan uzaktan vur. Hadi koçum. Ha, vur. Ha.
Görmedim. Sadece uçan Bir kule yıktı.
Saber'ı görüyoruz mid'de. Vallahi hiçbir şeyimiz yok. Bir şey değil mi? Gelirse beni ultiler. Kendi de ölür ama Lord'u çalma ihtimali vardı yani. İki oğlum adam şaftı kaymış ki lan.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Ondan hayır gelmez artık ya. Gelsene gelmesene. Onu oyun başı iyi düşürdük. Şunu da alalım da Lord'a.
Lord'u takip et.
Lord'a dengeli bir saldırımız olsun.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Yani tüm bufflarımız üzerimizde olsun. Umarım yetişirim size. Yoksa burayı kimse itmeyecekti yani. Sırt delmeyi tamamlayamadık ama olsun, yine de hasar vururum.
Katil.
Oğlum vallahi yetişemedik ya. Burayı da büyütelim de dur bakayım. İki tane ölüleri var. Saber doğacak.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Heh, korkunç silah da tamam. Şuna uçsam Saber doğmadan hemen hemen çok güzel.
Kill.
Doğdular. Yani minyonları büyüttük. Bayağı işe yaradı bu arada. Şu minyonlar büyütmek gerçekten çok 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 iyi bir şey.
Adım at, tutun ve süzül.
Yani rakip ondan sonra bocalamaya başlıyor hocam. Minyonlar sürekli önde oluyor bizim. Ya it it bitmiyor minyon. İt it bitmiyor. Siz split atmasanız bile bir şekilde minyon kendini itiyor yani. Onların sürekli split atması lazım. Oğlum kulenin canı hiç yok lan.
Ee, dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Aha, aha, oha. Leslie kastı. Beyler bir milyon gelsin. Bunu da keseriz la bu arada. Niye biz bunu şey yapıyoruz, izin veriyoruz? Helalsin lan. Ulan. <laughs> Neyse arkadaşlar iki gün sonra üç gün sonra artık Mystic'te video gelir. Sezonun başlarında ben böyle hızlı kasıyordum ama bu sefer vallahi içimden gelmedi ya. Bilmiyorum vallahi arkadaşlar, bazen böyle oluyor. Bazen böyle oluyor. Mesela şu video çıktı ya, erken çıktı ama değil mi? Erken bitti ya. Bir, bir tane daha maç atalım. Atalım atalım. Ayıp olur şimdi, atalım. Dün video atmadık, atalım. Tamam. Atalım. O zaman ikinci maçın altına beğeniler gelsin arkadaşlar. Geçelim. Evet, ikinci maç Hayabusa aldım. Hayabusa zaten isteniyordu. E, yorumlara ben görüyorum arkadaşlar. Beğeni atmayı unutabiliyorum. Genelde hani kalp bırakıyorum ama bırakmasam da sonradan bırakıyorum ama o an bırakmadıysam bile emin olun bildirime geliyor benim yani. Üst taraftan böyle direkt yorumunuz aşağı iniyor telefondan direkt böyle. Bildirimde yapışıyor kalıyor. Mesaj gelmiş gibi görüyorum yani, haberiniz olsun. Ya Hayabusa yorumunu gördüm iki kere hatta. Tamam. Bu ne yapıyor oğlum lan bu arada? Ha? Bekle bekle bekle. Ha? Al bakayım koçum. Güzel. Güzel bir ilk kanı aldık. Vallahi çok iyi oldu. Şeref duyduk. Hoş geldin Hilda. İyi oldu geldiğin. Vallahi misafirperverliğimizi biz de göstermiş olduk sana bence. Ne dersin ha? Ha tabii sen bizi bir gıcık edeceksin. Belli oldu o da. Şimdi bu da biliyorsunuz yani Hilda'yı tamam şu an kestik ama birazcık ilerleyen oyunlarda bu şekilde <laughs> tabii ki de görüntülerle karşılaşmayacağız. Biz rahatsız olan oluruz böyle devam ederse. Bakayız tabii birazcık da oynayış tarzına. Yani çöpse yapamaz onu, ölüp durur. Çöp değilse hakikaten yapabilir. Evet, gidelim redimizi alalım. Bunları da alalım da önce. Bak oğlum bak, pençemi attım ama ha. Olmaz bak. Tamam, Franco'dan kaçıyor, niye kaçıyorsa. Halbuki kaçmaması lazım yani. Beni burada gıcık edebilir. Pençemi attığımı görebilir. Birazcık herhalde kötü oyunculuk var. Öyle diyebiliriz. Diyebiliriz. Tamam. İlk de mavi darbesi olacak. Sonra da korkunç silah olacak. Şu Hilda için sırf korkunç silah çıkacağım. Koçum buraya çekme la. Dur bakayım. Sen öleceksin ama bunlar da ölü, ölür yani. Merak etme. Şu ölsün. Çok güzel. Ormanları gitti. Hilda'yı kessek ne kesmesek ne. Bak bu da ölüyor zaten. Güzel, tamam. Abi iki sıfır bir. Daha ne olsun. Yani bu başlangıç bizi gerçekten de şereflendirdi. Eyvallah, onurlandık. Gururlandık. Şuradan bir milyon bende kalabilir mi? Teşekkür ederim. Gerisi senindir. Hayırlı mübarek olsun. Turtle var. Tecrübeli avcıyla girdim. Turtle'a falan muazzam vuran bir amblem. Gerçekten iyi vuruyor. Üst tarafta lakin te şey var da bugüne Hilda'yı gördüm. Yapıştı sülük. Brody de gözüm. Ultim de gelmek üzere. Minyon da geliyor ama yine de la oğlum bu adama stun atmasan gölgem tutacak da at tabii ki. Niye atmıyorsun ha? Attı kalkan. Güzel, tertemiz. Bak çalmaya da çalışmadı abi. Bu da gözümden kaçmaz değil. Sağ ol kardeşim, adamsın. Şunu alsam.
Oğlum biz de açgözlük mü yapıyoruz ama bunlar benim hakkım değil mi? Yengeç falan. Yani orman alıyor. Evet, hoş gelmişsin, hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Demek tavşanları yere bırakırsın. Dur dur dur, nereye kaçıyorsun? Yav gel lan gel. Bak Sülük Oğuz geliyor. Sülük Oğuz yapıştı. Şak. Çok temiz. Evet, Turtle'ımızı alalım. Almaya çalışalım. Şimdi çaldırırız maldırırız dilimizin ucundan. Rezil olmayalım. O yüzden mesela arkadaşlar keseceğime emin olmadığım adama öldün lan falan diye bir şey konuşmuyorum. Çünkü ölünce utanırım ben. Vallahi ben utanırım, ben söyleyeyim. Öyle olmak istemem yani, öyle rezil. Evet evet evet, evet ultisi var. O yüzden hemen atlamayalım. Beklemek zorundayım maalesef. Evet, o da bana attı ata ata enteresan bir şekilde. Gel lan buraya. Sülük Oğuz, Sülük Oğuz koşturuyor. Sülük Oğuz uçuyor ve Sülük Oğuz şunu da atıyor. Çünkü bu hızlı kaçıyor. Onu kestik. Güzel. Hilda yine gördüm ben de bir yok oldu yine. İyi, beni darlayamadan takım arkadaşlarını vefatlarını da izlemiş oluyor. Git bir takım arkadaşlarına bir yardımın dokunsun lan. Beni bir sallan. Brody. Güzel A D C. Brody'yi kesmemiz lazım. Bu arada iki tane A D C'ler var hocam. Bundan bahsetmeyi unuttuk. Ama ben A D C'lerini Brody sayacağım şimdilik. Hilda'ya sonra oynarız da sen bir lanet bana bakıyor bak. Ya Brody'ye gitmek istiyorum da beni görecek.
Özür dilerim.
Şimdi beni bekliyor, o gitmez. Heh. Tamam tamam tamam. Ben sülüyüm oğlum. Durun lan durun, sülüyüm ben. Sülüyüm ben. Gel lan buraya. Sülük geldi lan, yine de sen salmadı lan. Salmadı lan. Herkes bana sırtımdan yapıştı. Oğlum yine de salmadı. Yine de salmadı.
Takımın bir kule yıktı.
Huh, güzel. Üst tarafı çok iyi kazandırdık. Sıra alt tarafta. Ikına ıkına. Bir şeyler yaptık ama <laughs> ne yaptık ben de anlamadım. Hadi bakalım. Hanzo'ya ne oldu lan? Bir anda düştü güncelliklerine. Karşıda görünce hatırladım. Ben de yani oynamıyorum. Eskiden ben de alıyordum lan Hanzo. Oğlum sıralı maçta vallahi fen, Fanny banlanıyordu o zamanlar. Hanzo alıp duruyordum yani şu güncel halini. Şimdi kimse yüzüne bakmıyor ha şaka maka. Şunun önünü kessem daha iyi olacak ya. Şu şöyle yapalım. Aa, çalma lan Fro. Kesin bunu da. Ha, ultiyi de attı. Yallah. Güzel yallah derken tabi izler mizler bu kardeşimiz. Kendisine demiyorum, Heros'una diyorum. Çünkü çok gıcık bir hero Hilda. Dur oğlum dur. Gölgem var. Sakin. Biraz hakim ol kendine. Bunun bir iki iki bin altı yüz kasmış. Ben üç bin yedi yüz. Hanzo'ya da işini bitirmişiz arkadaşlar bence. Zor kasan ama kasamaz değil. Toparlar. Daha oyunun başı çünkü. Saldırabiliriz evet.
Geldi bu. Bir sıkıntı yaratmaz. Aha bu da geldi. Vay. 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 Yürü lan. Evet, üst itelim. En azından gelen giden olursa ultim hala duruyor. Bir gölgeyle ultiyi atlarız. Bu iki A D C var ya, çok da kasılmamalar lazım ha, şaka maka. Hanabi'nin de şakası olmaz. Brody'nin de hocam. O yüzden vallahi kuleleri itebildiğimce iteyim. Ya iki A D C ile hard, iki takımda hardsa maç iki A D C ile takım kaybeder. Ölmeyecek ya. Kaybeder çünkü yani çok kırılgan olurlar ama şu anda solo girdiğim için iki A D C kasınca arkadaşlar yaşadığım durum olabiliyor öyle. Yaşadığım kötü durumlar olabildi. Takıma bağlı biraz da. Dur bakayım. Aa, işte sevmediğim bir şey. Ultim yok ya, zor. Zor. Tamam, sabırla oynayalım. Sıkıntı yok. Tekrar deneyeceğim. Kalkanı yok. Onu biliyorum. Stun'ı var. Gel bakayım. Tamam, kaçamayacak. Yapıştık. Bizimkiler de yapıştı. <laughs> Ben bunu zaten Q'la alacaktım da hiç mühim değil. Kaçma ihtimalini göz önünde bulundurmak istemez kimse. Hilda itemleri çıktık bu arada. Vallahi umutsuzluk çıksam iyi olur ya. Üçüncü item. Bitmeyen savaş aklımdaydı da. Umutsuzluğu çıkalım bence be. Hı? Umutsuzluk iyi olur ya. Aha. Gel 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 gel. Ama ultisi var. Atlayacak. Gel lan. Ben öleceğim bu arada hocam. Vurdum vallahi, bunu kestim. Ölmüyor muyum? Öleceğiz gibi attı çünkü. <laughs> Olsun. Değdi mi? Değdi. Değdi. Değdi, arkamdan Brody'yi de getirdiler çünkü. Değer, niye değmesin? Gayet şık. Hmm. Hadi lan, midi açaydı, açardınız. Tınlamayın, vurun. Hanabi'ye baksana ya. Mesela bak arkadaşlar, Hanabi hakikaten meta'ya iyi girdi ha. Şu an gerçekten aslında metada da bu bu oynayamıyor. Ya bunu boş ver. Normal şartlarda gerçekten iyi oynayan bir Hanabi hakikaten kazınca can sıkıyor ya. Gerçekten can sıkıyor. Çok abartılı bir hasar vuruyor yani. Vurmuyor mu? Vallahi vuruyor. Benim Hanabi'nin banlandığı oluyor yani. Oluyor ve hiç de yadırgamıyorum bu arada ha. Hanabi niye banlandı diye. Hiç yadırgamam. Bir kere banlayacak hero kalmamıştı. Herkes gerekeni banlamıştı. Ben bile dedim Hanabi'yi banlayıverin diye. Aklıma başka hero gelmedi çünkü yani. Çok da şart da değildi ama iyi olur. Hanabi'yi de banlamak ara sıra. En azından nerf yesin birazcık. Gel. Ya oğlum gide gide ona mı sıçrıyorsun? Ulti gerçekten. Ya mühim değil ama yani niye şöyle uğraşıyoruz zahmetli zahmetli? Hı?
Tamamız. Arkadaşlarım bu maçı bitirmek istiyorum. Hemen evet saldır sen saldır sen, sıkıntı yok. Ben şöyle göstereyim, sadece görüş vereceğim. Sen saldır. Tamam bunun önünü oğlum geliyor yine de sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bana geldi. Güzel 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 kendime çekebildim ve kaç. Kaç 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 Lord'u alın. Vallahi umarım alırsınız. Aldılar. Güzel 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 güzel. Güzel, çok iyi oldu hatta vallahi var ya. Neyse şu yengeci alalım. Bir yerlerden can toparlamam lazım. Fazla toparlayamayacağız ama base'de atmayacağım. Evet seni kesersem doğum süren gerçi çok uzun olmaz ama yine de keselim. Güzel. Lord'a bir A D C'siz başlarlar diyecektim ama oha. Doğma süresi kısa. Bizim için de kısa. <laughs> Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi be ulan. Abi talihsizlik oldu. Vallahi çok talihsizlik oldu. Lord'un anası ağladı ya. Talihsizlik oldu. Talihsizlik oldu. Büyük talihsizlik oldu. Olur arada böyle talihsizlikler ya. Sen ne yaptın? Oha oğlum bu kasmış lan. Vay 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 vay. Harekete bak, ölmedi de ha. Yemedi de tavşanı. Vallahi öl- öleceksin zannettim. İyiydi lan. İyiydi adam, iyi. Hakikaten iyiydi. <laughs> Gerçekten iyiydi. Beğendim o hareketini. sıfır dokuz sıfır on A D C'leri görmekten gına geldiği için hakikaten bana hep öyle A D C atıyor bu arada. Adam şu hareketi gözlerimi yaşarttı. Mesela dünyanın en iyi hareketi gibi geldi bana. Değil. Kesinlikle bas basit bir hareket ve güzeldi aslında. Bak bas basit de değil ama ben böyle hareketleri takımımda solo girdiğimde görmediğim için bana daha mucizevi geliyor. Skoru da iyiymiş. Maşallah. Pü pü pü. ikide iki. Çok iyi. Bitiremez miyiz ya? Çık lan. Oo. Güzel. Şuna da bir ulti atalım. Dur şöyle yap. La oğlum yine de yedim ben onu. Nasıl yedim be? Aa ben onu yine nasıl yedim be? Öleceğiz mi? Öldük ya. Buradan çıkış yok arkadaşlar. Görüşürüz. Ya oğlum yine nasıl onu yedik ya? Şaşırtalım diye ben öyle yaptım. Neyse. Ya onu da kestiler, iyi. Minyon büyütemedik. O kötü oldu tabi. Oğlum doğum süresi uzamış lan. Dakika on birde ben daha doğamadım. Aman aman aman. Ölmezsin de. İnsan çekiniyor. Bu kadar önde olduğumuz oyunu hızlı bitirmezsek öndeliğimiz hiçbir işe yaramıyor. Çünkü karşı da kasıyor ondan sonra. Eşitleniyorsunuz ve hiç öne geçmemiş gibi oluyorsunuz yani. Artık tamam. Eziyete dönüyor. O yüzden bitirelim bu maçı bak.
Oo, iki tane ölü verdik ama. Ne yaptınız? Vallahi takım büyük hata etti orada. Ben size söyleyeyim. Buna penç atacağım. Kese. Oha oğlum. Çüş. Oğlum biz seni geri düşürmedik mi? Dur bakayım. Aman Allah'ım. Vallahi gidiyorduk. Oğlum adamın vurduğu hasara bak ya. Bu da bana geliyor. İnşallah ultiyi attırırız buna. At lan bana ulti. At. Atsana. Atmadı. Lord'a mı daldı? Evet. Lord'a daldılar. Oyunun geldiği hale bakar mısın? Neyse bu Lord savun savunur. Sıkıntı değil de. Ya o Lord'u bizim alıp oyunu bitirmemiz gerekirken şu olanlar hiç hoş değildi. Dur bakayım. Yani geriye gitmesem olur da vurduk dön. Tamam. Dikkat etmemiz lazım. Onlar canını doldurup geri gelir Lord'la beraber. Yine yani Lord'da kalabalık olacaklar. Böyle bir şey yapamayacağım da. Kuleyi tutamadık. Tamam, burayı tutarız. Mühim değil, şuradan hatta dalsak diyeceğim. Çünkü ultim geliyor. Yetişir miyim? Atıyorum direkt. Tamam. Bir ölü bir ölüdür. Gerçekten iyi oldu. Abi midi niye tutmadınız? Keri ne yapıyorsun orada oğlum? Bitiremezsin ya. Zor ya. İnşallah bitir. Vallahi bitir. İnşallah lan. Çok zor abi. İmkansız ya. Görmeyecek kördürler yani. Döndü biri sanırım. Evet, Nana döndü. Hilda da dönmüş. Tamam neyse tuttuk. Öldü ama. Ölmese iyiydi. Bence orayı büyütüp hıp hızlı kaçması lazımdı. O zaman var ya muazzam artı da olmuş olurduk. Muazzam hem de. Çünkü onlar midi büyüttü, biz de altı büyütmüş olacaktık. Yine büyüttük de. Bir pusu atsam. Ama bu pusuyu dikkatli olmamız lazım. Takım doğuyor zaten benim.
絶対に殺させやし
Şöyle yapsam da buradan birisi ölür mü? Ölmediniz mi? Ölmediniz. Görüşleri var derken bu da çıktı karşımıza. Gölgem geldi. Şunu aldık. Şöyle yap. Şöyle çık. Oğlum bu gölge buna nasıl denk geldi? <laughs> Dur. Oh güzel. De gölgem benim ona nasıl denk geldi? Aha oy kral. Hayrını gör kral. Vallahi hayrını gör. Hak ettin aldın. Ölme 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 ölme. Ölüyüz ölme. Talihsizlikler gelmeye başladı başımıza ya. Vallahi talihsizlikler gelmeye başladı başımıza.
Oğlum ne yapıyorsun? Öleceksin. La bu ne yapıyor? Oo. Vallahi Kerry saçmaladın. Orada iyiydin. Kerry'nin suçu yok ama. Doğacağız, yetişecek. Bari ult atarız ya minyona. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Rabi de doğuyor. Çektin de. Oğlum maç bitecek lan. Bitirecekler. Hasar kendime çektim. Yok. Bitecek gibi. Ya vallahi kazandığımız maçı kaybettik arkadaşlar ya muhtemelen. Evet, yapacak bir şey yok. Ne sıkıntı değil ya. Kazandıydık ama maçı biliyorsunuz değil mi? Kazandık ve kaybettik. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kötü oldu bu maç. Vallahi kötü oldu. Üzüldüm bak. Üzülmedim değil. Baya baya üzdü beni yani. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yarın. Bay bay.